Evet, Muğla'da Yatağan'da röportajlarımız devam ediyor. Tabii sizlerin de güreş sahalarından tanıdığınız Cazgır Emin Ger yanımızda. Evet Emin Bey, hoş geldiniz. Muğla'dayız bugün. Ağamın açılışındayız. Nasıl buldun? Neler söyleyeceksin?
Vekil abi, e, öncelikle size teşekkür ediyorum. Er meydanlarında yalnız bırakmıyorsunuz ve böyle güzel açılışlarda ağalarımızı, güreş camiamızı yalnız bırakmadığınızdan dolayı şahsınıza ve te- e, televizyona çok teşekkür ediyorum. Ağamla e, bir hafta önce görüştük. Böyle böyle bir açılışın olduğundan bahsetti. Ben de dedim sizin açılışınızda olmaktan onur duyarız. Bu anlamda bu, bu sabah erkenden atladık geldik. Burada da güzel bir atmosfer var. Denizli'den sonra Yatağan'da şubesini açıyor. Ataspor'u güreşe maddi manevi desteklerini esirgemeyen altın kemerli güreş ağamız değerli Sezer Tomay'a Allah hayırlı işler, iş karşılığı versin diyoruz.
Siz zaten buralara yabancı değilsiniz ama bu vesileyle gelmiş oldunuz, iyi oldu. Ben de sizi tekrar bu sene gördüm. Ee, kısaca güreşlerden bahseder misiniz? Bu sene olmayacak. Güreş severler bizi izliyor şu anda. Neler söyleyeceksiniz?
Valla bu, bu soruyu keşke hiç sor <laughs> sor sormamış olsaydın, yaramı kanatmayı bırak biraz da tuz attın gibi geldi.
Yaranız, yaranız mı kanattı?
Çünkü gerçekten çok e, üzgünüz. iki bin yirmi yılı e, çok muhteşem geçecek, geçeceğine inandığımız pehlivanlarımızın tam gaz hazırlıklarını yaptığı bir sezondu. Ama maalesef dünyayı ve ülkemizi etkisi altına alan Covid on dokuz pandemiden dolayı şu an e, güreş durmuş durumda. İnşallah Sağlık Kurulu'nun onayıyla Tarihi Kırkpınar'ın, Tarihi Elmalı'nın, Kumluca'nın ve Kurtdere'nin olmasını canı gönülden istiyoruz, arzu ediyoruz. Bizleri izleyen güreş seyircimize de dualarını esirgemesinler. İnşallah her şey Allah'ın elinde biliyorsunuz.
Eyvallah. Peki bugün burada tabii açılıştayız. Keşke bir güreş arenasında olsaydık da uzun uzun sohbet etseydik.
Keşke. Keşke, keşke, keşke pe- pehlivanlarım çayırın yağıyla karışmış harman kokusunu özledik.
Ya.
Pehlivanların heybetli yapısını özledik. Davuluyla zurnanın serenatını özledik. Hali, e, hasılı Atasporu güreşi canı gönülden özledik İnşallah.
O zaman o zaman buradan e, güreş camiasına, pehlivanlara, izleyenlerimize, ağalara, herkese bir selam gönderin.
Evet, Muğla'mızın Şirin ilçesi Yatağan'da şu an e, tomay Şirketler Grubu'nun sahibi Altın Kemer Beyaz Yağlı Pehlivan Güreşleri, Kale Yağlı Pehlivan Güreşleri, Altın Kemer'inin ebedi boynuna takan Sezer Tomay ağamızın iş yerinden bizleri izleyen güreş camiamıza ve güreşe gönül vermiş tüm paydaşlara canı gönülden sevgiler, saygılar, hürmetler sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.